Hocam tabii ki de 4 çarpı 2 8'dir.
Ay hocam geç kaldığım için özür dilerim.
Çabuk geç yerine. Seni gidip pislik. Hep geç kalıyorsun.
Tamam hocam.
Masada tek ayak üstünde... Masanın üstünde tek ayak üstünde dur. Masana geç.
Bu. Nasıl hoca bu eşek?
Tek ayak...
Eşek bu. <gasps>
Sen nasıl hocan eşek dersin la? Hayır rehber öğretmenim. Rehber öğretmenim onun bir suçu yok.
Hayır hocam.
Oh, ben seni korurum Efe. Rehber öğretmenim. Rehber öğretmenim.
<laughs>
<laughs> Rehber öğretmenim hayır. Bunu neden yaptınız?
Hayır. Bizim gizlice yaptığımız evi bozmuşlar.
Ayşe öğretmenim hayır. <laughs> Siz de mi?
Hocam yapmayın hocam.
Ben çok yalnızım.
Hocam.
Efe geldim. Efe.
Hocam. Hocam.
Yapmayın lan liseliler. Gelin lan buraya genç liseliler.
Liseli pislikler saldırıyor.
Siz hocanıza nasıl eşek dersiniz? Ah deriz lan size mi? Hey! Ah! Ah! Efe ben artık çok ağır yaralıyım. Bir kez daha yaralanıp ölürsem ben bir daha gelemeyeceğim. Çok ağır yaram var dostum.
Neredesin?
Liselileri öldürüyorum. Oo, çok canım gitti.
O zaman arkama geç.
Efe sen sınıfa gir.
Arkama geç.
Sen sınıfa gir. Ben seni korurum dostum.
Tamam. Elveda.
Elveda.
Evimiz yıkılmış.
Şimdi başla.
Şimdi mi? Bugün çocuklar Creeper nasıl patlatılır öğreneceğiz. Hocam dışarıda şey var. Efe var, Efe var. Efe var.
Uf, okula çok geç kaldım ya. Hoca inşallah kızmaz.
Ne oldu? Neye geç kaldın?
Okula geç kaldığım için özür dilerim hocam. Çok anne.
Geç otur yerine. Sen...
Hocam ya. Durun.
Hatta tahtada duracaksın.
Tek ayak üstünde mi hocam?
Evet hocam. Evet.
Böyle hoca olmaz olsun. Bitti mi? Efe kurtar beni.
Tamam.
Efe kurtar beni. <laughs>
Pislik seni. Sen nasıl yaparsın? Hocam kapıyı açar mısınız? Hocam! Hocam! Hoca geliyor. Kaçın.
Hocam size bir konu konuşmak istiyorum.
<laughs> Gelme. Gitme yanına. Vurur bak sana.
Hocam sizinle doğru düzgün konuşalım.
Lan! Hocanın yardımcısı geliyor.
Hocam sizinle doğru düzgün konuşalım. Aa, müdür yardımcısı.
<laughs>
Hayır. <laughs>
Geliyor.
Müdür yardımcısı geliyor.
Kaçın. Kaçın. Orada.
Müdür yardımcısı.
Crafting'in üzerinden atlayamadı. Lan! Lan askerler var.
Hayır, hayır.
Ana!
Müdür hanım. Müdür hanım bunu niye yaptın? Okulum.
Hocam geliyor, hoca geliyor, hoca geliyor. Çabuk Efe'ye gir. Efe.
Ay, geliyorlar.
Hoca. Efe hoca giriyor. Hoca geliyor.
<laughs> Hocalar geliyor bizi yakalamıyor.
Hayır. <laughs> Hocam. Müdür yardımcısı, müdür hanım. Müdür yardımcısı ve rehber öğretmen. Hayır. Biz bir şey yapmadık lütfen.
Açtılar kapıyı.
<laughs> Bizi lütfen rahat bırakın. Gelemezsin hocam. Hocam. Hocam Allah belanı versin hocam.
Öldün mü sen?
Hocam. Ah.
Lan bana bak. Aa. Aa.
Ne oldu?
Neredesin sen?
Efe şimdi ben videoyu durduruyorum.
Benim yanıma gel ya. Nerede kaldı?
Başlattım.
Çocuk nerede kaldı? Beni delirtme.
Okula çok geç kaldım. Umarım hocam kızmaz. Hocam.
Gel lan buraya.
Yapmayın hocam. Hocam benim suçum yok.
Gel lan buraya. Gel lan buraya.
Hocam benim suçum yok. Aa, hoca mısın nesin ne bozuntuysan. Oo hocam öldürdüm. Ay yatağım oldu. Yaşasın. Hoca bas git. <laughs> Hocam. Hocam özür dilerim. Alın eşyalarınızı. Hocam al, al. Hocam ne istiyorsanız alın. Hocam soyun beni.
Ver lan her şeyini. Ver her şeyini. Ver her şeyini.
Nahsana paklava. Geldi al.
<laughs> Almak çok kolay olacak.
Nerede la bu hoca? Hocam nasıl? Hocam! Hocam lütfen bana kızmayın hocam. Hocam bana kıymayın. Ben sadece güzel bir çocuğum.
<laughs>
Hocam ben sadece bir çocuğum. Hocam ben bir çocuğum. Ve birkaç yıl sonra Efekan'ın hayaleti çıkar ve hocasının intikamını alır.
O neydi lan? Gelmeyin lan patlatırım. Lan. Sus lan. <gasps> Öldüm. Bye bye.
Sen... Oğlum ölmeden önce sen durmuşsun. Dur ölmeden önce öldüreyim.
Bekle, bekle.
Sen Efekan'ı öldürdün.
Dur bekle, bekle.
Ben Efekan'ın dedesiyim. Dedesinin hayaletiyim. Efekan'ı öldürdüğün için senden intikam almaya geldim. Geberisice pislik. Gel buraya. Gel dedim. Gel buraya. Pislik herif. Sen benim nasıl torunumu öldürürsün? Pislik. Pislik herif.
Hayır.
Bunun sonu böyle bitecekti. Ve bitti de.